Arkadaşlar hemen şurası Çifte Minareli Medrese. Şurada bir sosyal tesisler var. Oradan yürüdüm, geldim. Şimdi şurada üç kümbetler var. Hemen de yanında Erzurum Müzesi. Hadi şimdi gezelim. Yok. Mezar taşlarıymış bakın bunlar. Koçbaşlı mezar taşları. Bunlar da sanduka biçimli mezar taşları. Öğretmen kartın en sevdiğim yeri. Bütün müzeleri ücretsiz bir şekilde gezebiliyorsunuz. Çok güzel bir duygu. Evet, müzeye girişimi yaptım. Beni karşılayan bu mamut heykeli oldu. Hemen yakından ayaklarına falan bakmak istiyorum. Aman Allah'ım. Nesillerinin tükenmesini istemezdim ama bunlarla da aynı dünyada yaşayınca halimiz ne olurdu bilemedim şu anda. Yani karşımda şöyle devasa bir hayvan gördüğümde nasıl bir tepki verirdim? Hatta tepki vermeye <laughs> fırsatım kalır mıydı bilmiyorum. Evet, burada yaprak ve deniz canlılarına ait fosiller görüyoruz. Obsidiyen taşından yapılmış okları görüyorsunuz arkadaşlar. Yine burada obsidiyen taşından yapılmış kesici delici aletler var. Doğal çevrenin insan yaşamına etkisi. Bakın bunlar hep kesici aletler. Bıçak niyetine kullanmış insanlar bunları. Yine bunları büyük ihtimalle hayvan avlarken ok ucu olarak kullandılar. Tunç çağına ait eserler.
Merkezi ocak özellikle aynı zamanda ocakları.
Altın ve gümüş paralar.
Canım haydi sen önden gezmişsin. Allah Allah.